Zekat nedir? Zenginin malındaki fakirin hakkıdır. Yani Cenab-ı Hak fakiri zengine ortak ediyor. Kırkta biriyle ortak ediyor. Bu sebeple zekatı vermek kulluk vazifelerine ilave bir fazilet sergilemekten ziyade bir borcun ifası. Fakat sadaka ve infak öyle değil. Cenab-ı Hak mülkü veriyor. O mülkle de bir imtihan ediyor. Sevdiği vermedikçe Allah'a yaklaşamazsınız diyor. Bir revası olamazsınız. Rahmetli peder onu söylerdi Musa Efendi. En kötü hırsızlık zenginlerin zekat vermek suretiyle fakirlerin malını çalmasıdır. Yani bir zengin orada ne oluyor? Fakirin hırsızı oluyor. Zekat, sadaka, infak içtimai hayatı kurur. Efendimiz devrinde anarşi yoktu. Onun için nasıl ki namaz huşu ile kılan bir müminde ruhi burhan olmazsa, zekatı veren, infakı veren bir toplumda da anarşi olmaz. Sosyal patlama olmaz. Ekonomik kriz gözükmez.